Tanjant 80 x ise tanjant 280 derecenin x cinsinden eşiti nedir? Ben göz ucuyla arkadaşlar bir yandan bunu 90'a tamamlayan derecenin 10, 180 dereceye tamamlayan değerinin de 100 olduğunu kontrol ediyorum. Mesela tanjant 280, tanjant 270 artı 10 diyebilir miyim? Dikkat ederseniz bu açılardan birini bulmuş oldum. Bu gitti. Nedir arkadaşlar? Kotanjant 10'dur. Şimdi arkadaşlar burası 0, 90, 180, 270 ve 360. Şimdi 270 artı 10 yani şurası 280. Dördüncü bölgede tanjant nedir? Eksidir. Peki tanjant 80 neye eşittir arkadaşlar? Kotanjant 10'a eşittir. Birbirini 90 dereceye tamamlıyorsa tanjant kotanjanta, sinüs kosinüse eşittir. O zaman bu da neye eşitmiş arkadaşlar? X'e. Sorumuzun cevabı nedir? Eksi x'tir arkadaşlar.